Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar bunu oynayacağız ve sinir krizi geçirdim Don't Starve'da. Çekiyorum çekiyorum olmuyor. Çekiyorum çekiyorum olmuyor. En sonunda başardım hani. Bunu bir dakika sesini açayım azıcık. Ki oyuna da ses gelsin. Evet, oynamaya başlayalım. Devam. Abi 5. gün 4. günden başladım. Zorundayız ya. Abi var mı böyle bir şey ya? Yeni oyun açacağım aslında da. Gerek duymuyorum şu anlık. Zaten sabah olmuş. Ben o yemişleri almıştım değil mi? Evet, en son almıştım o videoyu kaydettiğimde. Bu olacak. Çok acım var. 4 4. Aha, Kofelant'ın ayak izi. Hiç gidemem abi. Amacım yemek toplamak. Ulan neredesin? Seni yakalasam ne güzel olur var ya. Yukarı git bakayım. Abi durmuyor şerefsiz ya. Eski sürümde hemen sıkışıyordu bu şerefsizler. Sıkış lan. Lan neyse ya. Adamı koşturup iyice acıktırmayayım. Sen geride kal. Gözün uzak, dilden ırak. Ne demek bu, sen kal orada. İyi lan, 3 tane bundan, bir tane bundan. Vay. Korkunç. Korkunç ne be? Aynen şu taraf. Gidelim ya. İlla ki orada bir şey buluruz. Koş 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 koş. Mikrofonu da birazcık aşağı aldım. Öyle bir şeyler demiş. Temiz hatırladığıma göre. İnşallah bu kaydı başarırım. Beceremezsem de yani küfür edeceğim.
Ama şu anlık açlık sorunumuzu ben bir çözmek istiyorum ya. Geceliğin bunlara dalsam. Tüylerini toplasam. Gitsem bir iki tane de örümcek ağ toplasam. İyi bir şeyler olabilir mi acaba? Acaba. Abi. Hiç özür dileyelim. Özür dileyelim. Direkt girerim ben. Yani. Açlıktan. Bunu kesemedim. Yürü yürü yürü. Anam. Ateş yakamıyoruz. Ulan bir an korktum ha. Şu alıp dönsem mi? Ne bileyim, bilemedim ki şu anda. Alıp dönsem mi dönmesem mi diye. Yemiş çalısı. Yemiş çalısı. Yemiş. Oo, bunu yemiş zaten. Oo. Kol şey. Kol şey. Kol şey. Ben buraya kurayım da şunlardan tüy de toplarım ben. Şöyle gideyim bunlar. Lan sonunda bir tane çiçek var. Lan bir tane çıktı çıka çıka da. Hı. Neyse yani çok da önemli değil. Eğer ölürsek canımız sağ olsun. Ne diyelim. Kalın lan siz orada. Siz orada kalın, gelmeyin, ben bunu götürüyorum Irak'a. Bunun yolu Irak'tır. Anam 5 kaldı lan.
Abi 2 tane seed var. Onları gidip alsam. Şunu neyse orada tekrar kalır lan. Allah cezanı. Neyse ben onu tekrar o tarafa çekerim. Aha bir tane daha var. Abi şu anda yemek çok kritik. 0 oldu. Ye şunu. Abi bunların örgütü işgal etmem lazım. Hadi abi hadi hadi hadi. Hadi hadi. Anam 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 tehlikeye attım anam. Anam. Az kalsın sıçışlardaydık. Çok az kalmıştı. Anam açlık beynimize vurdu. Lan bütün yemeğim gitti ya. Ay arkadaş ya. Ya çözelim diye gittik, çözemeden geldik ya. Av mı üzülmüş? Av mı üzülmüş?
Normal takılıyor. Nasıl sürekli lan onu da. Güzel gel. Yemiş çalısı. Her zaman toplanması gereken bir şey. Of. Ben bilmiyorum neden az konuşuyorum. Kimse olmadığındandır. Aa, çocuğa bak lan. Ve az vurduğunu biliyordum. O yüzden seni yok edeceğim. Sen nereye kaçıyorsun ya? Neyse, kaç dakika olmuş? 10 dakika oldu. Tamam. Gün batımı oldum, bitiririm oyunu. Tamam, elektrik çarpılıyor. Zıt. Dının, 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 dönerci. Simsiyah gecenin boynunda o kebap. Lan elektrik çarpıldı lan. Çok acayip. Wow. Racket. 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 Çok erken davrandık orayla da. Ben böyle yağdırdım. Burası. Aha. Abi helal olsun vallahi helal olsun. Abi ben bundan bahsediyorum. Çok erken davrandık ya. Buraya da bir tane kurabiliriz ama. Hatta kuruyorum ya. Ama yalnız orada her şeyi yaptık ya. Mesela oraya gideriz. Hammer yaparız. Buraya geliriz. Örümcek zaten var. Tamam ya.
Evet abi, ben bu ateşten bir tane de buraya yakarım. Cukka. Anam. Yalnız cuk oturdu ha. Neyse, daha fazla bir şey gerek yok. Şimdi biz bu karnımızı doyuralım. Sonra zaten bölüm bitireceğim. Uzun sürdü. Şuradan. Koç. Kaç dakika oldu? 13 dakika. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bana Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Facebook'ta bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.